Tek seferde ve BMW. Şanslıyız.
Şansa evresini geçtiğimi düşünüyorum ben ya.
Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komple orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Ortasındayız, kar yağıyor işte. Orada telefon da çekmiyor. 3,5 saat bekledim. Hem arkama düştü hem önüme düştü. Arada kaldım.
Videoyu almadın inşallah.
Videoyu alıyorum şu an. <laughs>
Neden Atatürk Köşkü'ne gidiyor mu?
Ha şimdi geldik oğlum.
Atatürk Köşkü'ne buradan mı gidiyor?
Ehe. Ha buradan bineceğiniz. Nereye gideceğiniz oraya?
Köşkünü görmeye gideceğiz.
Ha buradan geçecek, ha şimdi ha buradan geçecek.
Evet, saat 7 oldu. Işıklar açılmadı. Demek ki bunlar 7'de açmıyor.
Oo vallahi mi lan?
<laughs>
Aman bu gece rahat uyuyalım ya.
Uyuruz herhalde. E gidelim ya o zaman. <laughs> Geçtik yanından. Allah'ım çok hızlandım.
Telefon yavaş çekiyor. Ben ne yapayım? Benim telefon yavaş çekiyor.
Kan.
Bu iyi, bu iyi.
Oo!
Bu iyi.
İnşallah iyidir.
Bu iyi, bu iyi.
Duşu aldı artık. Oo.
Bu iyiymiş lan.
Yok değilmiş. Ama şunlar iyi gibi.
Bu nasıl?
<laughs> Ananı avradını.
Has. Ya.
<laughs> Siktir mi?
Sen yakaladın mı?
Vallahi bilmiyorum, inşallah yakalanmıştır.
Benimki bulanık çıktı ya.
Bak benimki de bulanık çıkmış olabilir işte. <laughs>
Ama 10 numara Sefa gel.
Hey gidi Karadeniz. Oh my god.
Ne oldu kancım, ne oldu?
O hangi hayvan lan?
Ama kırmış işte oğlum. Başka orada bir tane daha var.
Lan? Hareketi gördün mü? Dur bakayım nasıl çıkacak. Çıkmadı. Boğuldu herhalde. Allah'ım tam bir belgesel havası ya. Hey gidi ka.
Geliyor bak, geliyor bak, ha çıktı bak.
Ha bak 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 bak. Hey gidi Karadeniz.
He. Kes lan götüm. Sana mı soracağım? Boşluk. Ver. Hey gidi Karadeniz. Hey gidi Hey gidi Hey gidi Karadeniz.